O zaman teşrin evvel teşrin saniydi.
Bu iş galiba bizler sonuz yani. Yetişmiyor.
Karın doyurmaktan sonra mecbursun bırakma.
Tire'de salı pazarı. Tezgahlar kuruldu bile. Ahi Baba'nın okuduğu dualar gök kubbede bir seda olarak kaldıysa da gelenek bir şekilde devam ediyor. Yeni bir gün başlıyor Tire'de. Evliya Çelebi Tire'yi Marmara kıyılarında pazar kuran bir kent olarak tanımlar. 15. ve 16. yüzyılın Tire'si Osmanlı'nın en gözde kentlerinden biridir. Yük çözülen, yük bağlanan bir mekan olarak bilinmektedir. Tersane-i Amire defterinde iplik, yelken bezi, aba, urgan gibi ürünlerle anılır kent. Kiler-i Amire defterine girişi ise üzüm, soğan, kestane gibi ürünlerle olur. Sesler, renkler, sesler. İsimler ve mekanlar değişse de çarşıdaki hayatın dokusu yine Tire'ye özgü. Tarihin akışı pek çok şeyi değiştirse de çarşının hakimiyeti hiç değişmemiş.
Halil Yahşi Bey, 2. Murat'ın kumandanlarından ve Aydınoğullarından sonra ortaya çıkan Aydın Sancağı'nın ilk beyi. Kentteki ilk Osmanlı çarşısı onun tarafından kurulmuş. Yeni Pazar olarak adlandırdığı Tahtakale Merkez Çarşısı, çevresindeki ünitelerle birlikte yüzyıllar boyunca Tire'nin seslerini, renklerini taşıyan bir mekan. Bugün El Sanatları Çarşısı'nın bulunduğu sokakta yer alan eski kompleks yok artık. Ama onların sesini duymamak mümkün mü? Sayın Bayrı, geçmişin sesini, geçmişin renklerini bugüne taşıyan bir usta. Tire'deki en önemli el sanatlarından Beledi dokumasının belki de son temsilcisi. 16. yüzyıldan beri dokunan beledinin sözlük anlamı yerli kumaştır. O yer Tire'dir. Yani Tire ana vatanıdır beledi kumaşının. Beledi, ipek ve pamuk ağırlıklı çift katlı bir dokuma türü. Her iki yüzüne de farklı desenler işlenebiliyor. Yüzlerce tezgahın olduğu zamanlarda çeşitli tarzlarda beledi kumaşları dokunurmuş. Sayın Usta'nın dokuması Ekinhisarı ve Karaali semtine özgü. Zaten başka tezgahta kalmamış Tire'de. Terziler, yorgancılar, eski züccaciyeciler, bakırcılar, semerciler, keçeciler. Onlar da biliyorlar. Değişim öylesine büyük ki sadece geleneğin dilini kullanmak yetmiyor artık. Ya kapanacak o dükkanlar, tezgahlar kalkacak, o renk, o ses öylece kalacak anılarımızda ya da bir şekilde yeni zamanlara ayak uydurulacak. Başka bir hayat yaşanacak.
Geleneksel Anadolu motiflerini yapmanın pek bir mantığı yok keçede. Çok beğenilmiyor yani. Ancak mesela en çok sattığım motif benim mağara motifi. İlk insanların mağara duvarlarına yaptığı resimlerden. En çok bunu satıyorum. Yani farklı şeyleri yapabiliyorsanız keçenin üstüne varsınız. Yoksa en iyi Anadolu motifini yapmanın hiçbir artısı yok.
Kapatacağız dükkanı. Dükkanı kapatacağız. Yok çünkü yalnız olmuyor bizim işler. İlli iki iş olması lazım. İki iş olursa yürür ama pazarımız yok. Hani öyle eskisi gibi. Eskiden çok pazarımız vardı. Dışarı Erzurum'a, Sivas'a, Van'a kepenek gönderirdik. Konya'ya keçiler gönderirdik. Şimdi onlar hepsi kesildi. Bir tane gelen giden yok. Onun için pazar ölmüş vaziyette. Hani biz çalışıyoruz ama emekli olduğumuz için idare ediyoruz. Yoksa öbür türlü ben de bırakacağım.
Bizim şartlarımız daha da iyileşecek. Yani inşallah çocuklarını çıraklığa yollasınlar buraya. Sigortasını da yapacağız. İyi maaş da vereceğiz inşallah ileride. Yani artık internet sitemiz var mesela bizim. Oradan siparişler almaya başladık.
Hatta bir tane bizim esnaflardan bir tanesi şey dedi, bıraktı da ne dedi biliyor musunuz? Eğer dedi insan dedi evladını dedi ilenecek olursa dedi keçeci çıraklığını versin dedi. Yani bu kadar.
Bu sesler, bu kaygılar, bu hikayeler tarihe hangi sözcüklerle düşecek bilinmez. Geleceğin tarihçileri yeni zamanların Tire'sini nasıl tanımlayacaklar acaba? Tarihçi Pahmeres'e göre bir keşişler yöresi. Şerafettin Zafername'de Rum'un meşhur şehri olarak söz ediyor Tire'den. Katip Çelebi eski taht şehri diyor. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde bir şehri muazzamdır Tire. 1908 tarihli Aydın Salnamesi'nde ise ulemalar yatağı. Fransız yazar Lamartine'e gelince, o doğal güzelliklerinden etkilenip İsviçre kentlerine benzetmiş Tire'yi. Hitit, Frigya, Lidya, Pers, Helen, Bizans ve Osmanlı. Her kültür bir iz bırakıp geçmiş bu topraklardan. Ve buraya gelen herkes kendine göre farklı bir kent bulmuş. Yeni sesler, yeni renkler eklenmiş Tire'ye.
Yavukluoğlu Külliyesi 1461'de Anadolu Beylerbeyi Mustafa Paşa tarafından yaptırılır. Camisi, medresesi, şadırvanı, hamamı, rasathanesi, müderris odalarıyla kentin en zengin yapılar topluluğuna sahip olan medrese, kültürel ve siyasi etkinliklerin biricik mekanıdır o yıllarda. Ama gün gelir, biter medreseler dönemi. Hayat değişir, eğitim anlayışı değişir. Ve civardaki zeytinliklerden elde edilen gelirle sağlanan o ihtişamlı dönemler geride kalır. Dayandığı eğitim sistemiyle birlikte medresede çökmüştür sanki. Yıllarca harabe halinde kalan yapı belediye tarafından restore edilince yeniden hayata döner. Şimdi amaç Yavukluoğlu Külliyesi'ni Tire kültürünün aktif bir mekanı haline getirebilmek. Özgün el sanatlarının öğretildiği çağdaş bir merkezin hayali kuruluyor. Bu hayalin gerçekleşmesi ise gençlere bağlı. Gittikçe azalan ustalardan el sanatlarını öğrenmek isteyen gençleri bekliyor Yavukluoğlu Külliyesi. Geleceğini arıyor. Yayladan bu şehre bakılırsa Halep şehri gibi kurşunludur diyen Evliya Çelebi'nin gördüğü Tire yok artık. Minarelerle çizilen kent silüeti yerini bu kurşunlu kentte de yeni yapıların artık kanıksadığımız görüntüsüne bıraktı. Ama şehre girdiğinizde eski camileri görürsünüz yine. Camileriyle ün yapmış bir kent Tire. 15. yüzyılda han, hamam, çarşı gibi yapıların yanı sıra camiler ve mescitler de öylesine çoğalır ki kentin kimliğini belirleyen bir sayıya ulaşır. Evliya Çelebi 144 mihraplı kent olarak tanımlamış Tire'yi. Beylik yıllarında Zaviyeler kenti denmiş. Osmanlı döneminde de hep camiler kenti olarak anılmış. Cumhuriyet Meydanı'nda yer alan bir tarihi yapı daha, ibn-i Melek Türbesi. Geçmişten bugüne Müslüman nüfus için önemli bir mekan olan türbe, Tire'nin ilk medresesi olarak biliniyor. 700'den fazla hadis, fıkıh, lügat ve tasavvufta verilen eserler. Medreselerde onun kitapları okutulmuş yıllarca. Evliya Çelebi ise ekmek yemeyi ve insana saygıyı ondan öğrendik demiş ibn-i Melek için. Ve beylik lideri Mehmet Bey ise Aydınoğulları'nın başkent kadısı ibn-i Melek adına işte bu türbeyi yaptırmış.
Türbenin hemen yanında Necip Paşa Kütüphanesi yer alıyor. Necip Paşa, II. Mahmud'un en gözde devlet adamlarından. Kendisine Bektaşi olmakla suçlanarak sürgüne gönderilen dönemin ünlü hekim ve tarihçisi Mehmet Ataullah Efendi'yi Tire'ye götürme görevi veriliyor. Doktoru kent ileri gelenlerine teslim ettikten sonra medrese kütüphanelerini gezen paşanın Tireli yöneticilere verdiği bir söz var. Kente yeni bir kütüphane yaptıracaktır. Kitabın gücüne inanır çünkü ve kendi kütüphanesine satın aldığı 671 adet kitabı da ekleyerek 1826 yılında bu kütüphaneyi yaptırır. Bugün yaklaşık 12.000 kitap var kütüphanede. Tarih boyunca Tire'yi Tire yapan el sanatları içinde urgancılığın önemli bir yeri olmuş. Kalaycıların ve saraçların bulunduğu bu sokakta da hayat her zamanki gibi akmakta. Yüzyıllar öncesinden devraldıkları bir sanatı sürdürmeye çalışan ustalar görüyoruz burada. Eskiyle yeninin, şimdiyle geçmişin karşı karşıya geldiği o zor zamanları, o zamanlardaki büyük boşluğu kim onlardan daha iyi anlayabilir?
Yok, yetişmiyor artık, gelmiyor yani. Merak eden yok. Artık bu işler bitiyor yani. Motorlu taşıtların çoğalmasından artık bu işler bizler sonuz yani. Yetişmiyor.
Bilmiyoruz yani. En son genç olarak ben varım mesela. Benden birkaç kişi daha var. Aynı benim yaşlarda. Sonra ne olur ondan sonrasını bilemeyiz yani.
Her şeye rağmen hayat devam etmekte. İşte kadınlar pazar yerinde yaptıkları el işleriyle adeta meydan okumaktalar zamanın yıkıcılığına. Günler, haftalar boyunca yaptıkları işleri getiriyorlar. Burada el ve tezgah üretiminin bütün inceliklerini görmek mümkün. Kadınlar pazarındaki bolluk, Tire'deki ekonomik canlılığın bir göstergesi olmuş daima. Üretim tezgahlarının ne kadar çalıştığı, çarkların ne kadar döndüğü kadınlar pazarından anlaşılmış. O canlılık değişen onca şeye rağmen hala sürüyor. Çeşitli yerlerden müşteriler geliyor Tire'ye. Ve kadınlar Tire pazarında zamana meydan okuyor.
Dere Kahve Tire'nin en eski mesirelerinden. Bahar bayramlarını, hafta sonlarını burada geçiriyor Tireliler. Özellikle 50'li yıllarda piknik için özel tren seferleri düzenlenir Tire'ye. Kadınlı erkekli marul partileri yapılır. Sonra unutulur bu gelenek. Dere Kahve metruk bir alan haline gelir. Yıldız Teknik Üniversitesi tarafından hazırlanan restorasyon projesi yeni bir başlangıç olur Dere Kahve için. 700 kamyon çöp ve atık çıkarılır buradan. Eski günlerin geriye gelmesi mümkün olmasa da yine mutlu bir mekan Dere Kahve. Bu mekanlar böyle değil artık. Bu mekanlarda yaşanan hayatlarsa anılarda kaldı. İşte şehir sineması, Aktunç sineması ve küçük sinema. Tireliler için unutulması mümkün olmayan mekanlar. Akşam olunca eğlencenin çay bahçelerine, sinemalara taşındığı o yıllarda seyredilen filmler hala hafızalarda.
Bak, bu gece Samanyolu ne kadar parlak.
Bir teselli. Unutulmamış, Millet Parkı'nda bestekar Arif Sami Toker öncülüğünde gerçekleşen Türk Sanat Müziği konserleri. Bir hoş seda olarak kalmış gök kubbede. Makbule Tuncer, Zehra Öztürk, Müveddet Tanyeri, Şükriye Tokluoğlu ve diğerleri. Kalplerinde aydınlanma idealini taşıyan Cumhuriyet öğretmenleri onlar. Ve bu eski Anadolu kentinde yapılacak öyle çok şey var ki. Bir gün bu yüzleri, bu isimleri hatırlayan kalmayacak belki Tire'de. Belki biraz daha solacak geçmişin fotoğrafı. Ama unutulabilir mi hiç aydınlık bir Türkiye için verdikleri kavga? Öğretmenlik mesleğine kutsallık sıfatını veren şeyin bu kavga olduğu unutulabilir mi?
Ben Midilli doğumluyum. Birinci sınıfın nihayetinde Yunan işgal etti Midilli'yi. Bir sene kadar Yunan içinde beraber oturduk fakat oturulmanın güçlüğüne dayanamadık. İzmir'e geldik. O zaman da Tire'de Sefa Bey isminde bir kaymakam var. Benim muallim mektebine gitmeme ve muallim olmama o sebep oldu. Birinci sınıfın sonundayken bu defa Yunan İzmir'i işgal etti. İkinci sınıfı, üçüncü sınıfı okuduk. İstiklal Savaşı devam ediyor. Bu defa okulu aldı, hastane yaptı. Biz açıkta kaldık. Bir senemiz öyle şeydi. Yalnız muallim mektebinde de müdürüm Süleyman Bey isminde yine Allah rahmet eylesin bir zattı. Beni çok severdi. Ziyaretine gittim İzmir'de. O dedi, geldiğin iyi oldu, ben sana haber gönderecektim dedi. Sizin için bir imtihan hazırlattırıyorum. İmtihan oldu. 2 gün geçti geçmedi daha imtihanların neticesi belli olmadan bu defa bizim ordu 9 Eylül'de İzmir'e girdi. İzmir'de bir müddet bekledim. Tayin emrimi verdiler. Kalktım Tire'ye kız mektebine. Tayinimle geldim, vazifeye başladım. 42 senem Tire'de ve hiçbir yere ayrılmadan vazifemin başında kaldım.
Gelenlerin, kalanların ve gidenlerin kentidir burası da. Değişse de sokaklar, evler, çarşılar. Zaman silip geçiyorsa da her şeyi, yaşananlar öylece saklı kalplerde. Her yaşantı Tire'nin ruhuna vurulmuş bir mühür. Görmesek de hissettiğimiz bir renk. Hep duyar gibi olduğumuz bir ses. Sessizce geçeriz o seslerin, o renklerin içinden. Osmanlı hekimlerinden Şerafettin, ünlü eseri Zafername'de Rum'un meşhur kenti diye anar Tire'yi. Türklerden önce Rumlar kentin en güçlü etnik topluluğudur çünkü. Önemli bir Ortodoks Hristiyan kentidir Tire. Tahtakale ilk Rum mahallesinin ve çarşısının bulunduğu yer. Yukarı Rum Mahallesi veya Rumların deyişiyle Meryem Ana Çarşısı olarak anılırmış o yıllarda.
İsmail Taşlı Parkı. O yıllarda Rum okullarının bulunduğu yer. 1900'lü yılların başında 2700'ü bulan nüfusuyla Rumlar güçlü bir topluluktur Tire'de. Ancak savaş yılları ve ardından gelen büyük mübadele her şeyi değiştirecektir. Rumlar ayrılmak zorunda kalacaktır Tire'den. Yunanistan'daki topraklarını bırakmak zorunda kalan Türklerse yeni bir hayat kuracaklardır burada. Alaybey Camii ile Kara Hasan Camii arasındaki bölge Yahudilerin başlıca yerleşim alanı. Havraları ve okullarıyla onlar da Rumlar gibi kendilerine ait bir hayat kurmuşlar burada. Türklerle iyi ilişkileri olmuş. Yunan işgali sırasında da Türk toplumunu karşılarına almayan bir politika izlemişler. Ama onların nüfusu da azalmış zamanla. İsrail'in kurulmasından sonra göçler daha da artmış. Artık Yahudiler yaşamıyor Tire'de. Sadece savaşlarla, siyasi nedenlerle göç etmemiş Tireliler. Belki yeni bir hayat için, belki de öyle gerektiğinden. Hiçbir zaman bilemeyeceğimiz sebeplerle bırakıp gidenler de var Tire'yi. Artık sessizliğe bürünmüş Gülcüoğlu konaklarında bir ömrün daha izlerini görüyoruz. Bu izler de silinecek zamanla. Fakat her yaşantı Tire'nin ruhuna vurulmuş bir mühürse eğer, bu fotoğraflardaki hayat da yaşamaktadır kalplerde. Biliriz, geriye dönüşü yoktur kentlerin. Gelenler değişmiş, gidenlerin bıraktığı boşluk çoktan dolmuştur. Tire hiçbir zaman eskisi gibi olmayacaktır. Olmasını da bekleyemeyiz zaten. Yeni bir hayat kurulmuştur burada. O hayat yeni zamanlara doğru akmaktadır. Değişmektedir sesler ve renkler. Yine de bazen çok uzaklardan gelen bir ses duyarsınız Tire'de. Bir renk sizi sizin bile hatırlamadığınız kadar eski zamanlara götürür. Hayat bunca hızla değişirken o değişmeyen şeyin ne olduğunu sorarsınız.
<laughs>